Diyarbakır'da yaşayan görme engelli SEDANUR ALAKUŞTEKİN, Afyon'da yapılan Türkiye Atletizm Şampiyonası'nda bin beş yüz metrede Türkiye şampiyonu oldu. Aldığı bu başarıyla Türkiye Milli Olimpik kadroya seçilen SEDANUR ALAKUŞTEKİN, kendisi gibi görme engelli olan Neslim Ömer'le birlikte çalışmalarına devam ediyor.
Tamam. Şimdi öne, arkaya, yanlara.
Yap.
Evet. Esnet iyice.
Yeni hedefini dünya ve olimpiyat şampiyonu olarak belirleyen başarılı sporcu SEDANUR ALAKUŞTEKİN yaptığı çalışmalar ve hedefleriyle ilgili basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Ben on on bir iki bin yirmi bir Afyonkarahisar'da bin beş yüz koştum, altı dakika.
Kaçıncı oldun?
Birinci oldum.
Türkiye birincisi oldun.
Evet, dört tane de madalyam var.
Daha önce
Gaziantep'te ve Denizli'de de yarıştım. Olimpik kadroya alındım. Hep, e, antrenmanlarıma düzenli gittim. Hocamın da desteği var. Hocam olmasaydı ben bu yerlere gelemezdim. Hocama buradan çok teşekkür ederim. Onun sayesinde buralardayım. Görme engelli çocukluktan beri benim gözümde katarak sorunu var. Katarak alındıktan sonra sol gözüm görmüyor, sağla tek görebiliyorum.
Şu an sol gözün hiçbir şekilde görmüyorsun değil mi?
Mercekli.
Hayır, sadece sağ gözümle mercekle beraber görüyorum.
Peki e, sol gözün sana engel mi?
Biraz engel ama ben o engeli de tek başıma yeneceğimi düşünüyorum. Engeli yıkacağım.
Olacak.
Bir ya iki ay içinde kamplarımız başlayacak. Ben de her gün düzenli kampa gitmek zorundayım ve gideceğim de. Olimpiyat ve dünya şampiyonu olmak.